Herkese merhaba. Bugün de bu videoyu bu güzellikle açmak istedim. Leylekler gelmiş. Burası İstanbul'un Sazlıbosna köyü. Leylekleriyle ünlü bir köy. Burada leylek yuvaları var. Bu leylekler her sene bu yuvalarına tekrar geri geliyorlarmış. Bakar mısınız? Gelmişler. Şurada da bir yuva var ama onda leylek yok. Bakalım ilerlerde var mı? Biraz daha ilerlere bakarız. Orada da varsa yine çekerim. Çok güzeller. Leylekler bu sene geldiğinde birkaç gün önce kar yağmıştı İstanbul'da. O zaman birazı maalesef telef olmuş, ölmüşler çok soğuk olduğu için karda. Çok güzeller. Ay koyun sürüsü.
Ne?
Hüseyin Emir gördün mü koyun sürülerini?
Koyun
Evet, çok güzeller.
Bekleyelim. Ama bir de çadırı var.
Bir tanesi arkada kalmış.
Niye?
Ah dur dur. Hop.
Git bakalım. Anne ezecek miydik neredeyse?
Burası Sazlıbosna köyü.
Anne koyunu neredeyse ezecek miydik?
Bak köpek de yolun ortasına yatmış. Oh!
Koyun mu?
Rahatını bozdu, kusura bakma.
Çekil ya. Anne.
Efendim.
Neredeyse koyunu ezecek miydik?
Ay Allah korusun anne. Gördük ya koyunu.
Aa, şurada baba. İneyim oraya. İneyim mi?
Tamam birazdan ineriz.
Ya ineyim.
Tamam birazdan ineriz.
Aa, anne bizim kutumuza benziyor yine.
Evet. Aşağısı da Sazlıbosna Gölü.
Ya hadi ya. Yolumuzu değiştirelim.
Tamam işte göle doğru gidiyoruz. Gel bakalım neler varmış.
Gölgeye gitmeyeceğim ben.
Nereye gideceksin sen?
Ben de gideceğim peki.
Tamam anneciğim gideceğiz, parka da gideceğiz. Bakalım biraz göl dolmuş mu? Göl suyunu çekmişti ama bu son yağan yağmur ve kardan sonra çok şükür biraz seviyesi yükseldi.
Ama suda güzel ama. Bence su da güzel.
Çok güzel.
Su da güzel.
İnsanlar balık tutuyorlar burada.
Niye?
Balık pişirecekler.
<laughs> Evet. Balık tutup yiyeceklermiş.
Ben yaptım.
Mangal yapıyor. Oo, biraz çukur olmuş yağmurdan yollar. Ay ayağı acımış. Ne oldu, kaçma. Bir şey yapmayacağım. Ah canım benim. Ay yanımızda da hiçbir şey getirmedik ya. Tüh. Burası da Sazlıbosna Gölü. Burada insanlar balık tutuyorlar. Gölün seviyesi biraz yükselmiş çok şükür. Neredeyse kuruma seviyesine kadar gelmişti. Ama bu son yağan kar ve yağmurlarda çok şükür biraz arttı. Balık tutuyorlar. Demek ki balık da var.
Burası köy. Köyün bütün oradan. Ne? Oradan
Burası köy, Sazlıbosna köyü.
ya ben orada mavi.
Nerede mavi bir şey?
Ay.
Çok güzel köy. Köy gibisi yok.
Anne daha önce buraya gelmiştik.
Evet, daha önce de gelmiştim.
İşte parkı görüyorum.
Evet, park var burada.
Gördüm.
Hüseyin Emir Ayşe Tayanaklı da parkta kalıyor doğal olarak.
Vay vay vay.
Şimdi bu sene leylekler az gelmiş herhalde ya da gelenler de herhalde bu kar yağınca telef oldu herhalde.
Anne parka ineceğim.
Şurada bir yerde daha vardı leylek yuvası, bir bakalım.
Anne ben parka ineceğim. Vay vay vay.
Ağaçlar da çiçek açmış.
Vay vay vay. Anne parka.
Efendim, tamam. Tamam kızım.
Ama kenardaki parka inecektim.
Neredeki? Tamam.
Az önce gördüğüm parka inecektim de. Anne ben arkada geçtiğimiz parka
Tamam.
Yay. Akşam olmak üzere değil. Aynı kaldık ya. Aynen.
Bakalım burada var mı leylek?
Anne baba.
Biraz yukarıda vardı herhalde. Şurada mı yukarıda vardı?
Ben senin yüzünden kayboldum.
<laughs> Kaybolmadık anneciğim.
Ne oldu? Kaybolmadık nerede?
Geziyoruz işte. Köyde geziyoruz. Tamam anneciğim, parka da gideceğiz.
Şu tarafta var.
Gel bakalım.
Arabamız nerede?
Aa, bak karşıda Hüseyin Emir. Gördün mü leylekleri? Bak bak.
Ya onları ben görmek istemiyorum artık.
Aa, neden?
Artık görmek istemiyorum.
Hemen hemen her elektrik direğinde bir leylek yuvası var ama hepsinde leylek yok. Bakalım buradaki. Aa, bak bunda var. Şu ikisi boş ama şuradaki dolu. Bak orada var iki tane. Gördün mü? Bak. Bak bak. Ne yapıyorlar? <laughs> Aşağıya inip de çekeceğim de. Burada bir de türbe varmış. Neymiş? Devlet Baba Türbesi. Ezan oldum dinmedim, bayrak oldum inmedim, şehit oldum ölmedim. Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun. Rabbim onun yüzü hürmetine dualarımızı kabul etsin inşallah. Yuvaların çoğu boş maalesef. Size şöyle çok güzel bir manzara göstereyim. Sazlıbosna'nın gölü çok harika.
Bakar mısınız şu güzelliği? Çimler de büyümeye başlamış artık yavaş yavaş. Bu koy çok güzel ya. Bakar mısınız, kendilerine oturacak yer yapmışlar. Çok güzel o. Ay, elim kapattı. Ne güzel. Orada oturup çay kahve içiyorlar galiba. Bu sene leylek çok az gelmiş buraya ya. Sadece bir iki tane yuvada vardı leylekler. Ya bu karda haberlerde de çıkmıştı. Görmüşsünüzdür belki, leylekler kar yağınca öldüler diye. Ya o zaman azaldılar. Bilmiyorum artık. Köylü de söylüyor bu sene az. Geçen senelerde çok bayağı çoktu. Bütün yuvalar doluydu neredeyse. <laughs> Hüseyin Emir. Kaçma kaçma. <laughs>
Baba benim yanıma.
Şu güzel, şu bak. Bak ileridekini gördün mü? Bak. Onun sahibi var da diğerleri sokak iti herhalde. Biz yine park.
Baba ben minicik taşa basacağım.
<laughs>
Dur baba ben minicik
Hadi bakalım yine biraz da parkta oynayalım. Her yerde park.
o taşa bas.
Bakar mısınız? Ne güzel. Oh. Evin bahçesi. Bahçeye soğan. Bir şeyler ekmişler. Çok güzel. Bakalım biraz da parkta oynasınlar. Sıkıcı geziyor. <laughs> Çok acıymış.
Hadi çok.
Islak olabilir. Dikkat et, yağmur yağdı ya Hüseyin Emir.
Ya.
İstanbul'da yaşayıp da buralara yakın bir yerlerde oturmak çok güzel. <clears throat> Ne oldu Hüseyin Emir? Ben sallayayım seni, ne oldu? Geliyor baba. Çiçekler açmış ama bunlar papatya değil galiba. Bunlar farklı bir şey ama papatyaya benziyor.
Hayır değil mi sen? Ben çok
Papatyanın bir çeşidi galiba.
Ya baba.
Göl dolmuş. Size biraz manzara izleteyim. Çok güzel. Göl manzarası.
Çok gezmeye gideceğim.
Alabildiğince yeşil.
Çok gezmeye gideceğim.
Evet, bir İstanbul'un köylerini gezme videomuzun da sonumuza gelmiş bulunmaktayız. Leylekleri görmeye gitmiştik ama maalesef leylekler çok çok azalmış. Sadece birkaç tane yuvada leylek vardı. Ya artık gelmiyorlar ya da bu geldiklerinde kar yağmıştı. Sanırım o zaman telef olmuş olabilirler. Ya da olmuşlar daha doğrusu da. Çok azdı yani, sayıyla 3-5 tane leylek gördük. Geçen senelerde çok bayağı fazlaydı. Baksanıza ya. Ay kuzulara bak Ayşe Talya. Keçi, koyun karışık. Ah çok güzeller. Manzara harika. Göle karşı otluyorlar. Ne güzel. Oh güneş. Ay birinin de yavrusu var bak. Emziriyor. Bak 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 kuyruğa bak kuyruğa. Aman çok güzeller.
Yani annesine
Evet. Bu güzellikleri de gösterdim. Hoşça kalın.
Burada evi var galiba. Çadır var ama. Çadır yapmışlar.